Durumlarıyla. Şimdi gidiyorsun aileyle röportaj yapıyorsun. Diyorlar ki bir avukattan hani bir uzman görüşü de alalım buna.
Ondan sonra çocuğun ismi konulmuş olur. E, kızım o anda lohusa devresinde.
Bundan yaklaşık işte bir on yıl önce ben bu dava açmak istedim. Ee, oğlumun e, isim ve daha öncesinde ismini değiştirmek istemiştim. Bir dava açmıştık fakat olumsuz sonuçlanmıştı. Herhangi bir emsal e, bir davada yoktu. Akabinde işte üzerinden e, birkaç zaman geçti. Oğlum ortaokula başladı. İlkokulda hiçbir sıkıntı yaşamadık biz bu süreçte. Çünkü bir öğretmeni vardı ve öğretmeni dört yıl boyunca ona hep Yağız diye seslendi. Kaldı ki hiçbir çevremizdeki hiç kimse de onun e, diğer nüfustaki ismini bilmezler. Daha sonra işte e, ortaokula başladığında e, bir gün ağlayarak geldi. Anne işte bana hiç kimse Yağız demiyor, e, Özgür'le olarak hitap ediyorlar bana dedi. Üzülmüştü, çok üzülmüştü. Ondan sonra ben de acaba biz ne yapabiliriz? Hani bir dayanağımız var mıdır, yok mudur? Bu kararı nasıl çıkarttırabiliriz diye bir araştırmaya girdim. Ama çok e, Yağız'ın da biraz büyümesini bekledim açıkçası. Hani onun da kararını almak istedim. Sonuçta hem isim hem soy isim olacağı için bir sonuçlandıralım bakalım dedim. O yüzden bu zamana kadar bekledik. Sonra da e, avukatımız Batuhan Bey'le böyle bir görüşmemiz oldu. O da dedi ki e, biz bu davayı açalım. Açalım, e, hem de emsal olabilir. E, daha sonrasında işte davayı açtık. Oğlumun onamasıyla açtık tabii ki. O istemeseydi ve onamasaydı biz böyle bir şeye yola çıkmazdık. Zaten hani karşı taraf e, itiraz etmedi bu sürece. Hani o açıdan belki çok büyük bir avantajımız oldu. Karşı tarafta haberi olduğu halde herhangi bir e, sıkıntı yaşatmadan bize bu süreci kolaylaştırdılar. E, lisanslı su topu oyuncusu Büyükşehir Belediyesi'nde. E, orada da sıkıntılar yaşıyordu. E, lisansında Özgür yazıyor. İşte hocası, arkadaşları, herkes Yağız diye sesleniyor. E, Yağız da bu durumdan çok memnun değildi, şikayetçiydi. Onun rahatsız olması beni çok üzüyordu. E, akabinde resmi dairelerde de birkaç sıkıntı yaşıyorduk. E, ve bunu yaşamamak adına e, biz de bu yola çıktık ve bu gerekçeli kararlarla birlikte e, bu dava sonuçlanmış oldu. E, benim oğlum da şu an mutlu, <laughs> memnun.
Onu soracak.
Eğer ki böyle bir düşünceleri varsa e, ve istiyorlarsa eninde sonunda e, bir şekilde sonuçlanır diye e, düşünüyorum ve umarım her isteyen anne, her isteyen kadın e, aslında hiçbir dayatma olmadan direkt kendi soyadını taşıyor olabilse ya da bizim kanunlarımız da buna müsaade etse e, ve hiç zorlamadan, zorlanmadan e, ayrılmış eşler olabiliriz. E, ama işte velayet kimdeyse hak ona verilmeli diye düşünüyorum.
Yani umarım isteyen herkes de bu sonuca e, erişebilir.
Şimdi e, velayetler genelde anneye verilmesinin sebebi çocuğun bakım yükünün ağır olması ve anneye muhtaç olması. Anne ağır bir kusur işlemediği sürece velayetler genel olarak anneye veriliyor. Medeni kanunumuza göre e, soyadı boşanma sırası, yani boşanmadan sonra soyadı babanın soyadını taşımak zorunda. E, boşanma davası sonucunda çocuğun velayeti anneye kalıyor. E, anne e, her işlem yaparken çocuğun annesi olduğunu ispatlamak zorunda kalıyor. E, bu büyük bir külfet oluşturuyor. Ayrıca çocuk da hem arkadaşlarına hem okul çevresinde her ortamda bunu her defasında açıklamak zorunda kalıyor. E, bu sebeplerden ötürü, e, haklı sebeplerimizden ötürü Bursa beşinci Aile Mahkemesi'nde e, çocuğun annesinin soyadını alabilmesi için dava açmış bulunmaktayız. E, yani bu boşanma sonucunda, boşanmaların sonucunda en büyük e, psikolojik tahribatı alan çocuklar. E, çocuklar anne ve babasından e, boşanması sonucunda psikolojikman zaten e, yara alıyor. Bir de e, annesiyle soy isminin farklı olması hem okula kayıt yaptırırken, hastaneye kayıt yaptırırken, en kötü bir rezervasyon yaptırırken bile annesinin e, boşanmış olduğunun etiketi e, ne tekrarlamış oluyor. Yani çocuk her defasında e, aynı psikolojik travmayı tekrar tekrar yaşamış oluyor. Yani e, kimseye açıklama yapma zorunluluğunun olmaması gerekiyor. Bunun için de e, mahkeme bizim haklı bulup davamızı kabul etti. Yani şu anda e, dava konusundaki çocuğun hem ismi hem soy ismi değişmiş oldu. Yani bütün çocuklu e, annelerin, boşanmış çocuklu annelerin, e, çocuklarının, e, velayet altındaki çocuklarının kendi soyadlarını taşıyabilmesi için dava yolu açılmış bulunmaktadır. Yani bu karar bizim için, e, yani bu karar emsal teşkil ediyor. Yani çok önemli bir karar olduğunu düşünüyoruz. Burada önemli olan çocuğun psikolojisi, burada önemli olan çocuk, çocuğun üstün yararına olabilecek her durumun aile mahkemelerince değerlendirilmesi gerekiyor. Bu soy isim değişikliği bizim davamızda çocuğun üstün hakkı, üstün yararına, e, yani yararına oluyordu. Bunun için mahkeme böyle bir karar verdi. Mahkeme sonucunda çocuğun ve ailenin mutluluğunu e, görmeniz gerekiyordu. Çok mutlu oldular. E, dava sonucunda kesinleşir kesinleşmez kimliklerini de değiştirdiler.